Erdoğan'ın krizi çözmek yolunda ekonomiyi düzeltmek kitabını yazdığı, ekonomiyi düzeltmek yolunda attığı adımlar krizi daha da derinleştiriyor. En son hatırlayın. Faiz konusunda grup toplantısında açıkça faizin indirilmesi gerektiğini, faiz konusunda kendisine farklı düşünenlerin yanında yer alamayacağını söyledi. Bazıları bunun bir blöf olduğunu, Merkez Bankası'nın elini rahatlatmak için söylediğini, Merkez Bankası'nın faiz indirmeyeceğini ileri sürdüler. Yani bir tür iyi polis, kötü polis. Ama ne oldu? Merkez Bankası Erdoğan'ın talimatına uygun bir şekilde faizleri de düşürdü. Ve bunun da hızlı bir şekilde piyasalara çok sert ve Türkiye aleyhine yansımaları oldu. Açıkçası Erdoğan'ın ekonomik anlamda yapabileceği hiçbir şeyin olmadığını, daha önce söylediğim bir lafı tekrar söyleyeyim. Şapkadan tavşan çıkaramayacağını çünkü artık elinde şapka da olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla Erdoğan ne kadar erken seçim yaparsa kendisi için o kadar iyi olacağı kanısındayım. Ülke için de o kadar iyi olacak. Geciktikçe çünkü ülkenin restorasyonu da gecikiyor.